Ben Burak Güvenç, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kahraman kostümü alacağız. Daha sonrasında da Yeti süper okçu saldırılarımızı gerçekleştireceğiz. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir an önce yirmi beş bin olalım arkadaşlar. Daha sonrasında da adım adım ilerleyelim. Rica ediyorum, abone değilseniz abone olunuz. Şimdi Burak hesabındayız. Ana hesabımızdayız. Bildiğiniz gibi tüm kahramanlarımız, savunmalarımız, laboratuvarımız, cartımız, curtumuz, her şeyimiz maxlandı. Ganimet artık çöpe gidiyor. Kara iksiri sadece süper birliklere kullanıyorum. Onun dışında altın iksir sürekli çöp oluyor. Klan kalemizde deli danalar gibi ganimet dolu arkadaşlar. Şimdi elimde güzel bir yeşil taş birikti. bin yedi yüz yirmi yedi yeşil taşım var. Dedim ki hani normalde hesap max olmasa girerim tüccardan kahraman kitabı alırım abi. Ama dedim ki farklı bir içerik olsun. Bizim de bir kostümümüz yok. Bir kostüm alalım. Güzel bir kostüm seçelim. Şimdi siz olsaydınız hangi kostümü alırdınız? Ama bir kostümlerimize bakın, ondan sonra yorum yazın. Bilginiz olsun. Barbar Kral'a geldiğimizde şimdi Barbar Kral'da bir tane iskelet kral bulunmakta. Aslında benim Golem Kral çok hoşuma gitti. Fakat altın biletten dolayı olduğu için şu an alınmıyor. Ee, Gladyatör Kral başka bir hesabımda var. O yüzden bunu almayacağım. Pekka Kral'a baktığımızda bu da eh işte çok bayılmadım yani. Ee, Yılbaşı Kralı hoşuma gidiyor. Ee, baktığımızda İlkel Kral hoşuma gidiyor. Ee, Mekanik Kral çok güzel arkadaşlar. Parti Kralı'nı çok beğenmiyorum. Şu da güzel. Korsan Kral da güzel. Barbar Kral kostümlerinden beğendiklerim bunlar. Ama şimdilik İskelet Kralımız var. O yüzden Barbar Kral'ı bir geçtim. Yine yeşil taş biriktirip ileride yine alacağım. Kraliçemizde üç tane kostüm var. O yüzden yine kraliçe kostümü de seçmeyeceğim arkadaşlar. Gladyatör kraliçe gerek yok. Zaten hani güz kraliçesi ve buz kraliçesi gayet güzel. Ben beğeniyorum. E, şu an zaten buz kraliçesini kullanıyorum. Ama alacak olsam hangisini alırdım? Şöyle bir bakayım. Büyük ihtimal mekanik aa, şey korsan kraliçe alırdım. Korsan. Aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunlar hep set halinde gördüğünüz gibi. Mekanik kral olduğu gibi mekanik kraliçe de var. Hani bunların hepsini takım olarak aldığınızda güzel olur aslında ama hepsi paralıydı. Altın biletten dolayı. Ben de almayınca geçti gitti. Şimdi büyük koruyucuya baktığımızda parti koruyucusunu hiç beğenmiyorum. Ee, ilkel koruyucuyu da beğenmiyorum abi. Buradaki mekanik koruyucu da güzel. Şuna baktığımızda gladyatör koruyucu da gayet başarılı. Bir de korsan koruyucu var. Şimdi burada benim aslında şunu düşünmem lazım. Hangi seti tamamlayayım?
Şimdi bir de kraliyete bakalım. Kraliyette zaten ücret verip aldığım bir e, orman şampiyonu kostümü var. Bir de haydut şampiyon kostümü var. Kraliyet bayağı sağlammış yani. Koruyucuda hiç kostüm olmadığı için koruyucuyu alacağım. Şimdi bu konuda da açıkçası şu üç kostüm arasında kaldım. Mekanik koruyucu, e, gladyatör koruyucu, bir de korsan koruyucu. Ama e, korsan koruyucuyu alacağım gibi duruyor. Papağan falan filan da var. E, gayet tatlı duruyor yani. E, şunu alacağım ya. Korsan koruyucuyu bin beş yüz yeşil taş verip alıyorum abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kostümümüzü hemen seçelim. Sonra da savaşımıza geçelim. Şuradan basalım. Tamam dedik. Evet, gayet güzel. Baykuşu da yanında. Baykuş diyorum ya, papağan. Şöyle çekelim abi. Şuraya bir gel koruyucu. Şöyle bir kostümüne bakalım. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir e, papağan var. Bir de yanında baykuş salçası var. O da ayrılmıyor. Güzel ya. Bir de bu vururken tüfekle ateş ediyor ya. O da hoşuma gidiyor. Şimdi saldırımıza geçelim. Kostümümüzü de aldık. Ordumuz Yeti süper okçu kombinasyonu. Büyülerimiz bu şekilde. Zıplatma büyüsü almadım. Bu orduyu kullanmaktaki en iyi, en dikkat etmeniz gereken özelliklerden bir tanesi belediye binasının merkezde olması çok daha faydalı oluyor arkadaşlar. Ama efsane ligde olduğumuz için gel görelim ki düzen seçme gibi bir şansımız yok. Çoklu cehennem kuleleri olduğunda da sıkıntı yaşatacak bizlere, bilginiz olsun. Gerekirse tek yıldıza kalalım, hiç önemli değil. Buradaki tek amacımız keyfi arkadaşlar. X yaylarına baktığımızda hepsinin kara olması hiç hoş değil. Şimdi şöyle tersten saldırdığımızda Tomruğun şuraya ulaşmayacağını her türlü belirtebilirim. Ama üst taraftan saldırırsak da üç yıldız almamız imkansızlaşır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü tüm askerler buradan ilerleyecek. O yüzden riske girip gerekirse tek yıldızla kalalım, problem değil diyerek alt taraftan, ters taraftan saldırımı başlatıyorum. Şöyle süper büyücülerimi gönderdim. Şuraya atmayacağım abi. Şimdilik şuralar yeterli diye düşünüyorum. Şuradan bir süper okçu attım. Daha sonrasında yetileri yayıyorum. Hemen süper okçularımızı salça ettim. Barbar kral, kraliçe gelsin. Tomruğu bıraktım. Şuradan bir içeri doğru süper duvar kırıcı attım. Koruyucumuz aman e, şeyde kalsın, karada kalsın. Bir adet de öfke büyüsünü patlattım. Şimdi birazdan koruyucu özelliğini basalım. Korsan koruyucu da can yakıyor vallahi. Şöyle bir özellik bastım arkadaşlar. Alt taraftaki askerlere bir öfke atıp şurayı da zehirlemek istedim. Zehiri attıktan sonra şurada bir adet dondurma atıyorum. E, tomruk parçalıyor eyvallah ama bütün askerler alt tarafa gitti. O birazcık kötü oldu. Şimdi dondurmalarımız bol bol, yavaştan kullanalım abi. Şurada da bir adet öfke büyüsü patlattım yetiler için. Belediye binasını almak için her çabayı gösteriyorum.
Öfkeleri patlattım belediyenin orada. Kraliyeti şu an için beklettim. Kraliçenin özelliğiyle inşallah belediyeyi kurtarırız derken belediyeyi galiba alıyoruz. Alttan muhteşem bir süper okçu takviyesi geliyor. Kraliyet şampiyonumuz da var. Kraliyeti de gönderdim. Şöylemesine bir öfke attım. Süper okçuları da içine sokarız diye düşündüm ama kraliyeti atmamışım. Bu bir sıkıntı. E, çoklu cehennem kulesi orada bayağı bir askerlerimizi eritti. Keşke bir tık attım diye düşündüğüm anda atmış olsaydım. Sıkıntı yok. Şu an muhteşem ilerliyoruz. üç yıldız geliyor gibi. Korsan koruyucumuz da şurada abi. O da ölmek üzere. Bakalım. Anam kraliyeti kaçırmayalım. Koruyucu nasıl ateş ediyor bak bak. Silaha bak. on numara silahıyla ateş ediyor. üç yıldız. Hayırlı uğurlu olsun. Abi ben bu orduya bayıldım ya. Ordu çok güzel gerçekten. Belediye binasını ama kraliçe almasaydı nanayı yemiştik. Öyle söyleyeyim. kırk kupanın sahibi olduk. Saldırılarımız devam etsin. Korsan koruyucu şanslı geldi diyebiliriz. Şimdi de belediye binası merkezde bir düzen geldi. İnşallah üçleriz arkadaşlar. Şimdi köyü bir analiz edelim. Alt tarafta kartal topu kaya saçarlar sıkıntılı bir bölge. Şöyle saldırsak güzel olur. Askerlerin bir kısmı buradan bir kısmı buradan gider ama e, biz Tomruğu nereden yollarız? Tomruğu aslında tam şuradan atsam güzel hasar bırakırız ama e, o zaman da alt taraftan girmek sıkıntılı. Şöyle yapacağım. Şimdi süper duvar kırıcımız duvarı açar diye tahmin ettim. Şuradan bir tane gönderdim. Şuradan bir adet gönderdim. Ee, daha sonrasında da şöylemesine bir tane gönderdim. Evet, şöyle saldırımızı başlatalım. Yetileri yolladım. Hemen süper okçularımızı gönderdim. Barbar Kral. Daha sonrasında Tomruğu bırakamadım. Şöyle Tomruğu yolladım. Koruyucuyu gönderdim. Kraliçeyi bıraktım. Şu tarafa doğru ilerleyiş başlasın. Hemen bir adet dondurma e, kullanalım. Koruyucunun özelliğinde bastım gitti abi. Tamam. Şurada bir adet öfke patlatıyorum. Kraliyet şampiyonunu da şuradan gönderelim. Evet, şöyle bir dondurma daha. Hemen bir öfke atıyorum. Süper minyonlara zehir. Hızlı davranmam gerekiyor. Çok güzel bir giriş sağladık diye düşünüyorum. Ama belediyenin zehiri inşallah bizi orada mahvetmez. Ee, bakacağız artık. Evet, şöyle bir koşu yoluna öfke daha, köyün içinden geçtik lan. Vallahi köyü var ya derbeder ettik. Bir dondurma kullandım X E için. Ee, askerler birazcık zehirde fena eridi ama süper okçumuz var. Ee, kraliçemiz var. Bir tane dondurmamız var. Her şeyi yaparız. Biz bu köyden üçü çıkartırız bence evelallah. Son dondurmayı da arkadaşlar kraliyet şampiyonu için saklamıştım. Ama şuradaki X E'yi olan bölüme de zaten bir tane dondurmayı patlatsak hayırlı uğurlu olsun. üç yıldız diyebiliriz. Abi ikide iki yaptık ya. Ordunun muhteşemliğine bakar mısınız? Yani belediye binası merkezdeki e, düzenlerde çok daha farklı oluyor. Yani bu saldırıda çok net gördünüz. Bayağı bir askerimiz kaldı. Kraliçenin özelliğini bastım. Şurada iki süper okçu var. Burada iki süper okçu var. Kraliyet hayatta, kraliçe hayatta. E daha ne olsun? <laughs> Yani baktığınızda.
Güzel. Ordu güzel. Bayağı güzel hem de. Hatta düzeni de siz seçerseniz tadından yenmez. Öyle söyleyeyim. kırk kupa aldık abi. Devam edelim. Sıkıntılı bir düzen geliyor arkadaşlar. Arka taraf zebellak gibi her şeyden var. Şimdi Tomruğu oraya yetiştirmemizin bizim var ya imkanı yok, imkanı. Bir tek yıldız havası seziyorum ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Şimdi şuradan süper duvar kırıcı attım. Köşeye doğru gitti. Aha, en azından orayı patlattı. Bir tane daha yolladım. Güzel. En azından iki duvarı patlattık. Bir tane de şuradan atarız. Şurayı imha ederiz ya da şurayı imha ettiğimizde güzel olur. Yetilerimizi hemen şöyle bolca gönderdim. Barbar Kralı şuradan atıyorum arkadaşlar. Tomruğumuzu da şöyle gönderdim. Süper duvar kırıcıyı da şuradan bıraktım. Evet, süper okçularımızı şöylesine yasladım. Hemen bir dondurma büyüsü takviyesi. Koruyucuyu atmayı unuttuk. Anam anam. Tamam. Şimdi şurada bir öfke patlattım. Koruyucu özelliğini bastım. Tomruğu nasıl içerisine almazsın sen? Ulan tomruk için kaçırdık ya. Şöyle bir öfke. Alttan kraliyet desteği. Burada çünkü süper okçularımız bayağı bir eriyecek durumda. Hemen zehirleyelim. Şuraları bir çılgınlarca e, donduruyorum. Merkezde yetiler de desteğe geldi. Şöyle bir öfke patlattım abi. Şurayı bir donduralım. Merkeze bir öfke daha patlattım. Merkezde neler oluyor öyle? Şurayı da dondurduk mu? Ulan askerler var ya muhteşem girdi. Kraliyet bile belediyeye gitti. Kraliyeti şuradan gider diye bekliyordum. Barbar Kral'ın özellik. Tamam, belediyeyi aldık. Kraliyeti de basalım. Süper okçuların menzili sayesinde köyde savunma kalmadı kalmadı. Yetiler önden tanklıyor. Belediyenin zehiri bayağı bir etkili oldu ama kraliçemizin özelliği var. Solda süper okçumuz var bir adet. Arka taraftaki Tesla Mesla iniyor galiba ya. Süper okçu sık. Aldım be. Sen adamsın. Ulan tekte kalı, kaldık galiba dediğimiz köyü bile üçledik mi biz? Abi korsan koruyucu ne yapıyor öyle ya? Fazladan hasar bırakıyor. <laughs> Dermişim. Vallahi koruyucuyu aldık kostümü. Köyleri çatır çutur üçlüyoruz ya. Şimdi ama bir sıkıntımız var. Tek boynuzlu atlı yok ya. Orası var ya tuzak dolu. Kraliçe gitme anam. Kraliçe gidecek. Aynen gitti şimdi. Koruyucu da gitti. Köyü üçledik dedik. <laughs> Ulan şom ağzımızı açtık var ya, her şey bozuldu. Oradaki tuzaklar sayesinde sadece bir süper okçumuz kaldı. Sağlık olsun. Güzel saldırıydı. üç aldık ettik diye şov yaptık da alamadık. Ama ben bu saldırıyı üç sayarım yani. Belediyenin oraya bir anda askerler nasıl yıldı? Bir de Tomruğu koruyucunun özelliği içerisine alamadım ha. Aslında çemberin içinde gibi gözüküyordu. Alır diye düşündüm, almadı. yüzde doksan dört otuz kupanın sahibi olduk. E yavaştan son savaşımız diyelim. İlk saldırıda üçlediğimiz düzene benzer bir düzen arkadaşlar. Ufak tefek değişiklikler var. Yine aynı şekilde saldırı yapacağım.
Şöylemesine bir süper duvar kırıcı, şöylemesine bir süper duvar kırıcı. Şimdi süper okçumuzu şöylemesine atalım. Uzak menzilli temizliğini yapsın. Yetileri saldım abi. Şöyle bir süper okçu attım. Kalanı da ortadan gönderdim. Barbar kral, tomruk gelsin, koruyucu gelsin, kraliçe gelsin. Sonrasında süper duvar kırıcı da gelsin. Güzel. Şöyle bir yeti atalım. Şöylemesine de bir öfke atalım. Kraliyet şampiyonumuzun desteğini şuradan gönderiyorum. Koruyucunun özelliğini de basıyorum arkadaşlar. Arka tarafta ağır savunmalar var. Bakalım belediyeye ulaşabileceğiz mi? Pek bu sefer sanmıyorum ama şurada ee, okçular uğraşıyor. Şurayı bir zehirleyelim ya. Şöyle bir dondurma attım. Bol bol öfkemiz bulunuyor. Öfkeyi patlattım. Dondurmalarımı elimi korkak alıştırmadan gönüllerce kullanıyorum. Öfkeye giren yetiler var. Bir adet de merkezde kullandım. Şöyle son desteklerimi de atıyorum. Dondurmaları bitirdik ama askerler de içeri girdi. Belediyeyi aldık. Kraliyet destek veriyor. Şu an için güzeliz ama arka tarafı nasıl indireceğiz bilmiyorum. Bayağı bir zehir büyüsü etki ediyor. Okçular sıkın lan. Ölmeden sıkın. Yetiler geldi. Kraliçe geldi. Muhteşem ya. Abi üç geldi mi? Kraliçe hayatta kal. Tekliği alalım. Tekliği al. Tekliği al. Öyle öl bari be. Koca yürekli okçu dayanamadı. Tek boynuzlu at süper okçumuza destek veriyor. Ee, indirdik. Savunma vallahi bir te, e, arkada Tesla'lar kaldı ama koruyucu köyünü savunabilir. Bakalım her şey kostüme bağlı. Korsan koruyucu sık lan. Barbar krala vuruyor. Süper okçular şuradan destek veriyor. Arkada da süper okçumuz var bu arada. Dediğim anda havanın ateş etmesine kaç puan? Havan sıkıntıya düşürdü. Tam barbar kralı boş verin abi. Sektirin sektirin köyü üçleyelim. Barbar kral dolansın etrafta. Süper okçular destek veriyor da. Ah süper okçu bırak onu görmesen, şuradan kenarları temizlesen. üç yıldızı almıştık gülüm. Sağlık olsun. Ordu muhteşem. <coughs> otuz bir kupa aldık arkadaşlar. Ulan vallahi dört savaş yaptım. Hem çok keyif aldım hem de başarılı sonuçlar çıkarttık ha. İstek atalım. Biz süper okçuyla devam ederiz. Hatta klan savaşına da bir süper okçu bombardımanı yaparım. Şimdi elimizde yeşil taş kalmadı maalesef. Bir sonraki kostüm alışımız olacaktır. Yine güncellemeden önce bir kostüm yetiştiririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Elimde kalan şeylerden satacağımız edeceğimiz şeyler olur. Bol bol yeşil taş biriktiriyorum. Bakınız şöyle geldikçe kenardan e, çalı çırpıyı topluyorum. Hatta bunun dışında bir de şuraya gelelim. Burada ne varmış? Abi baksana, yeşil taşı toplamayı unutmuşum ya. Şuradaki yeşil taşlarımızı da bir toplayalım. Hızlı bir şekilde.
Yani kostümlerin neredeyse hepsini almak istiyorum. O kadar e, hoşuma gidiyor. En azından hesap hani hem kupa açısından hem yıl olarak çok iyi. Bir de kostümlerimiz olursa muhteşem olur yani. Gerçekten e, daha da e, güzel gözükür. O yüzden kostümleri istiyorum. Şimdi buradaki yeşil taşları da almış olduk. iki yüz seksen beş yeşil taşımız var. Görevler açısından ne durumdayız? Görevlerden yeşil taş gelir mi? Bakalım bir şöyle. E, kuşatma bağışçısı. Ya bunu yaparım da abi yüz yeşil taş veriyor. Sağlam var. beş bin saldırıya karşı savun. Bu imkansız. Efsane ligdeyiz. Kupamız düşük olsa bol bol olurdu. Çok oyunculu savaşlarda iki bin silahlı belediye binası yok et. Yavaş yavaş ona geliyoruz ama ee, yok. Güzel yeşil taş veren bir şey kalmamış. Artık satacağız, edeceğiz. Bir yandan yeşil taş biriktireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde e, sonradan kostüm alırız. Evet, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.